Çaylak Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün arkadaşlar Roblox saklanma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Yani İn- İngilizce olarak bir şeydi ama unuttum onu. Yani kısaca saklanma oyun, saklambaç oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Daha çok Roblox videoları istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın ve videomuza da like atmayı unutmayın. Bu arada sosyal medya hesaplarım aşağıda linkleri var. Hepsine de gidin, takip edin. TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Evet, başladı. Hadi bakalım, bismillah. İnşallah yeneriz. Bu arada şuradan da videoya geçmeden önce şuradan hemen şöyle birkaç kutu açalım. yüz dolara. Hemen açalım. Evet. Trafik lambası olduk. Tamam. Bir tane daha açalım. Arkadaşlar abone olun. bin aboneye son yüz elli abone kaldı. bin abone olalım artık. Bu ne? Silah. Tamam. Bir tane daha açalım hadi bakalım. Çiçek. Yani vazo çiçeği. Tamam. Bir tane daha açalım hızlıca. Son olarak. Çabuk çabuk çabuk. Protein mi lan o? Bilmiyorum da. Okulla <laughs> alakalı. Şimdi ne yapalım? Abi istemiyorum daha. Seçemeden gitti ya, tüh. İnşallah ben çıkmam. İşte bu. Çıkmadım. İşte bu. TikTok'tan da videolarıma takip edin arkadaşlar. TikTok'tan da video çekiyorum. Bu arada yedi levelim. Bu arada arkadaşlar Roblox grubu açtım. Onda aşağıda linki var. Kendi oyun profilimin de linki var. Gidip oradan katılabilirsiniz. Beni de followlayarak oyunuma join olabilirsiniz. Yani katılabilirsiniz. Bu arada bu ne ya? Su aygırı mı ne bu? <laughs> Hemen şöyle ne olsak ki? Ben kendimi nereye asacağım? Aa bak şuraya çok güzel olur. Aa. Tam şuraya. Dur, olmadı bu. Olmadı. Olmadı. Bir dakika. Abi yine olmadı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi. Hemen şöyle E'ye basalım. Ha, kendimizi şöyle ayarladık, tamam. F'yi de basalım ki kilitlenelim bak şimdi. A'ya S'ye basıyorum. Hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Aha. Öldü. G G oldu. <laughs> Şimdi şunlara gitsin de birazcık gülme şeyi yapayım. Bunu da daha demin video çekerken yanlışlıkla video kaydını durdurdum. O yüzden çöp oldu. Aa, yanlış attım. Aa, görmeyin görmeyin görmeyin. Bir dakika şu bitsin de. Evet, bunu almıştım. yedi yüz dolar arkadaşlar. yedi yüz dolar verdim. üç bin, üç bin dolarım vardı. Gitti. Evet, birazcık bekleyelim.
<laughs> Arkadaşlar daha yakalayan olmadı ve yirmi saniye kaldı. yirmi saniye sonra kazanmış olacağım arkadaşlar. Hadi bakayım. on saniye kala hareket edeceğim. Evet, neredesiniz? Daha iki kişi var. Bak iki kişi saklanıyor. İki kişi de bulmaya çalışıyor. Evet, F'ye bastık. Hemen açılsın. Evet, kaç abi, kaç kaç kaç. Bak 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 bak. Gel. Kazandım abi. Beni neden buraya koymadınız? Çok ayıp ettiniz arkadaşlar. Gerçekten ayıp ettiniz. Yazdım bunu oyun. Roblox. <laughs> O nasıl bir cümle oldu ya? Evet. Canım sıkıldı. Şimdi buradan bir tane daha açacağım. Aç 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 aç. Mum çıktı. Ye, çok işe yarar zaten. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yeni oyun başladı. Hadi bakalım şuradan hemen hızlıca araba mı olsak ya? Yok yok yok, başka bir şey olalım. Ne olak? Ne olsam ki? Ee, evet ne olsam? Arkadaşlar ne olayım hemen bana söyleyin. <laughs> Şaka şaka. Ne olsa olayım ki abi ya harbiden. Bu ne ya? Aa, şurada olabilir. Koy abi, geç şuraya. Eskici. <laughs> Şöyle yanaş. Abi efsane yanaştım var ya. Evet. Gülme şey efektini de yaptık. Abi şuradan da F'ye basalım da kilitleyelim yine arkadaşlar. Hareket hareket ederiz yani. Abi ben yakalamayın. Evet şimdi arkadaşlar yine her zamanki gibi bekliyoruz. Maalesef. Evet arkadaşlar yine on saniye kaldı. Hadi bakalım. Abi şu an yanında basamam. Kazandım. İşte bak. İşte ben kazandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Beni burada görüyorsunuz artık. <laughs> Şimdi buradan bir tane daha açacağım. Siz merak edersiniz şimdi. Ne çıkar acaba? Bu para olsa bende olsa neler neler olur var ya. Telefon çıktı. Aa, tabletmiş pardon. Ya telefon ya da tablet. iPhone çıktı. iPhone. Hiçbir fikrim yok şu daha demin ne çıktığından. Evet yine sekiz sekiz dedim de sekiz diye sekiz dedim, altı saniye oldu, vay be. Çok hızlısınız. Ne olalım? Ee, dön, bu olmasın. Bunu, bunu hiç sevmedim, o yüzden bu olsun. Hop. Oy, dokuz dokuza üç. Yani tabii ki de alırım. Hadi bakalım yine kim çıkacak? İnşallah ben çıkarım ya. Böyle heyecanlı olmuyor arkadaşlar.
Of of. Abi bu oyunu anlamıyorum. Ben olmak istiyorum. Beni yapmıyorlar. Neden? Neden söyleyin bana neden? Ben polis olmak istiyorum. Polis. Ne olayım ki ben şimdi? Yani söyleyin bana. Sandviç mi olayım? <laughs> Yeni çıkanlardan ne olayım? Yeni çıkmış. Aa bak bak şurayı şöyle yapabiliriz aslında. Dur. Ana bir dakika yanlış yaptım. Heh, şöyle. Ay bu nasıl bir şey ya? Heh. Şöyle sağa kaydırırsak. Çok ya abi ayarlayamıyorum ki. Çok az. Çok az. Çok. Abi minnacık ya. Neyse böyle kalsın. Tamam böyle. Abi böyle çok saçma oldu ya. Of. Kal böyle. Of. Kal böyle bak. <laughs> Gideceğiz yoksa. Abi, abi geliyor. Lan oğlum hareket ettirme bana. Hareket ettirme. Hareket ettirme. Ya onun yüzünden ben hareket ettim. O arabaya gitmiş yapıyor. Oğlum sen bu oyunu hiç oynamadın mı ya? Abi minnacık bir hareket etsen. Aa çok ama ettim. Yok tamam gör. Aa, gördün mü? Hayır. Benim uzamam gerekiyor. Abi üç kişi kaldık. Yani adamlar felaket. Oo bayağı varmış bu arada. Evet şimdi bekleyelim. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Arkadaşlar maalesef yenildik arkadaşlar. <laughs> Yani kusura bakmayın öldüm. Çünkü o, o şeyin yüzünden. Kameranın yüzünden. Kamera geldi beni itti. Benimki oynayınca maalesef hemen G G oldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın ve videomuza da like atmayı unutmayın. Ve tabii beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz yine like atın. Arkadaşlar bu oyunun ikincisini çekelim mi? İkincisini çekersek arkadaşlar şuradan bir hemen şuradan pet alacağım arkadaşlar. Pet satın alacağım. Ee, herhangi bir pet olabilir arkadaşlar. Bu arada kazanan bu. Hayırlı olsun. İki kere kazandık zaten biz arkadaşlar bu videoda. Dört kere oynadık. iki kere kazandık. iki kere kaybettik. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.